Merhabalar, ben stajyer avukat Beyza Aktaş. Bugün size sağlık hukukunda rıza kavramını sunumumda anlatacağım. Sunumumun içeriğinde gördüğünüz konu başlıklarını değineceğim. Bunun yanı sıra konuyla ilgili olan Yargıtay kararlarına ve kurul kararlarına e, yer verdiğimde değineceğiz. Tıbbi müdahaleye rıza kavramı nasıl ortaya çıkmıştır? Bunun hakkında konuşalım öncelikle. Aslında çok eski bir kavram değil. İkinci Dünya Savaşı sonrasında Nazi hekimlerinin yargılaması sırasında ortaya çıkmışlardır. Nürnberg mahkemelerinde insanlar üzerinde insanların rızası alınmadan yapılan deneyler, işkenceye varacak derecede zulümler sonucunda tıbbi müdahale gerçekleştirmeden önce rıza alınması gerekliliği ortaya konulmuştur. Temel kanunlar çerçevesinde değerlendirdiğimizde rıza nedir? Türk Medeni Kanunu, Borçlar Kanunu ve Ceza Kanunu'nda ilgili maddelerde gördüğünüz üzere rıza kavramı değinilmiş. Genel olarak bu kanunlarda rıza ya hukuki uygunluk sebebi ya da tazminattan indirim sebebi olarak değerlendirilmiştir. Yani sağlık hukukundaki konulara çok e, değinildiği, sağlık hukuku kapsamında rızaya değinildiği söylenemez. Bunun dışında kişisel verilerin korunması kanununda da rıza kavramı ele alınmış ancak açık rıza olarak değerlendirilmiştir. Tanımında da belirli bir konuya ilişkin bilgilendirmeye dayanan ve özgür iradeyle açıklanan rıza şeklindedir. Burada e, açık rıza aranmaksızın kişilerin sağlık verilerinin işlenmesi mümkün değildir. Açık rızanın alınmayacağı, aranmayacağı üç hal vardır. Bunlar kanunda düzenlenmiştir ve şu şekildedirler. Kamu sağlığının korunması, koruyucu hekimlik, tıbbi teşhis tedavi, sağlık hizmetleriyle finansmanın planlanması ve yönetimi amacıyla. Bu konular, bu üç konu istisna oluşturur. Burada da gördüğünüz bir kurul, özet, kurul karar özeti var. İlgili kararda sağlık verilerinin altıncı maddeye aykırı şekilde işlenmesi söz konusu ve bu işlenme sonucunda da doktora idari para cezası uygulanmıştır. Hasta hakları yönetmeliğine gel gelirsek, burada rıza kavramı ele alınmıştır ve dördüncü maddeye göre e, serbest iradeye ve tıbbi müdahale hakkında aydınlatılmış olması gerekir rızanın. Aynı zamanda beşinci maddesinde de tıbbi zorunluluklar ve kanunda yazılı haller dışında kişinin rızası alınmaksızın vücut bütünlüğünün bozulmasının kabul edilemez olduğu düzenlenmiştir. Aynı zamanda aynı yönetmeliğin on beşinci maddesinde bilgilendirmenin kapsamına değinilmiştir. Açık rıza, bilgilendirme yapılması durumunda, bilgilendirme yapılmaması durumunda zaten e, rızanın hukuka uygunluğu söz edilemezken aynı zamanda bilgilendirmenin de bu hususların hepsini taşıması gerekmektedir.
Bilgi vermenin de usulü düzenlenmiştir bu kanunda. Yani bilgilendirme yapılsa, bilgilendirme gereken tüm maddeleri, özellikleri içinde taşısa bile bunun aynı zamanda usulen de doğru olması gerekiyor. Kişinin algılayabileceği, onun e, sosyal, kültürel seviyesine uygun bir şekilde aydınlatma yapılmalıdır. Aynı zamanda hastanın kendisi bilgilendirilmesi gerekmektedir. Ne kadar yakını olursa olsun kişinin bilinci açıksa ve rıza verme, algılama gücü yerindeyse bir yakınının ya da bir başkası üçüncü kişinin bilgilendirilmesi kabul edilmemektedir. Bu, bu konuyla ilgili yakınının bilgilendirilmesiyle ilgili de Yargıtay on üçüncü Hukuk Dairesi'nin verdiği bir karar vardır. Davacı böbrek taşı ameliyatı olmuş ancak bu ameliyatın sonucunda oluşabilecek komplikasyonlar ve riskler hakkında tam olarak bilgilendirilmemiştir. Bu bilgilendirme eşine yapılmıştır. İlk derece ve Bölge Adliye Mahkemesi tarafından eşine yapılan bilgilendirme aslında hukuka uygun görülse de Yargıtay bunun, e, bu kararların bozulmasına hükmetmiştir. Hasta hakları yönetmeliğine gelince devam edersek, rıza olmaksızın ameliyata tabi tutulamama düzenlenmiştir. Yalnız e, asıl kuralımız hiç kimsenin rızası olmadan bir ameliyata maruz kalamayacağı olsa da bunun da bir istisnası vardır. Eğer bir suç işlendiği veya buna iştirak edildiği şüphesi varsa hakim kararına bağlı olarak kişinin ameliyat edilmesi mümkündür. Gecikmesine sakınca olan hallerde de Cumhuriyet Savcısının talebi üzerine rıza aranmaksızın kişilerin ameliyat edilmesi mümkündür. Gel, devam edecek olursak hastanın rızası ve izni başlıklı madde yirmi dörde geldiğimizde burada e, küçüklerin, yani çocukların velilerinin ya da vasilerinin izni altında olarak e, operasyonların, tıbbi müdahalelerin gerçekleştirilebildiği düzenlenmiştir. Kanuni temsilcisinin ya da rıza, velisinin rızası olmayan hallerde de mahkeme kararına bağlı olarak gerekli olan e, operasyonların gerçekleştirilmesi mümkündür. Bu konuda da yine bir Anayasa Mahkemesi kararından örnek verecek olursak, Muhammed Ali Bayram başvurusu olarak geçmektedir. Karar iki bin on dört yılında e, başvurulmuştur. Muhammed Ali Bayram bir bebek ve ailesi bebekler için zorunlu olan bazı prosedürleri e, çocuklarına uygulanmasını istemiyorlar. Bunlardan biri topuk kanı, bir de bebeklik dönemi aşıları. Bunun sonucunda Yargıtay'a, Anayasa Mahkemesi'ne kadar ilerleyen bir süreç mevcut. Anayasa Mahkemesi'nde kararında topuklu kanı alınmasının anayasaya aykırı bulmamış ama bebeklik dönemi aşılarının yapılmasının velinin izne bağlı olduğu düzenlenmiştir. Hastanın rızasının alınamadığı durumlarla ilgili gelecek olursak, yani burada acil durumlardan bahsedebiliriz aslında. Rızanın alınamaması e, her durumda kabul edilemiyor. Ya, burada çok ciddi bir düzen, e, kaybın gerçekleşmesi gerekiyor rıza alınmadan operasyonun gerçekleştirilmesi için. Hasta hakları yönetmeliği de bu durumların neler olduğunu düzenlemiş. Hastanın bilincinin kapalı olması ve hayati tehlikesinin bulunması gerektiği bir ihtimal olarak değerlendirilirken, öbür konu ise hastanın bir organ kaybına veya fonksiyonunu ifa edemez hale, gel-, gel-, hale gelmesine yol açacak bir durumun varlığından bahsedilmiştir.
Rızanın kapsamı ve aranmayacağı haller başlıklı madde otuz bire geldiğimizde burada bir önceki maddeden farklılık söz konusu. Önceki maddemizde bir acil durum söz konusu ve telafisi güç ya da mümkün olmayan bir durum söz konusu iken aslında hastanın rızası aranması gerekirken aranmadan o kötü sonucun oluşmasını engellemek için bir müdahale gerçekleştirilirken burada rızanın kapsamını ve aranmasına hiç gerek duyulmayan devam edebilen haller söz konusu. Burada e, rutin işlemler, e, bir rızanın kapsamı içerisinde değerlendirilebilecek işler, işlemler yer alırken aynı zamanda bir e, ameliyat esnasında komplikasyon oluşması durumunda ve hekimin o an müdahale etmesi gerekmesi durumunda da e, rıza alınmadan operasyona devam edilmesi durumları düzenlenmiş bulunmaktadır. Biyotıp Sözleşmesi'ne gelirsek, Biyotıp Sözleşmesi'nden de kısaca bahsedelim. Avrupa e, Birliği Sözleşmelerinden birkaçı Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin imzalanmasını takiben imzalanan sözleşmelerden e, biri. Rıza kavramı e, ikinci bölümde ele alınmıştır ve ikinci bölümün e, detaylı bir şekilde işlem, ikinci bölümde detaylı bir şekilde işlenmiştir. Hastanın rızası alınmadan önce bilgilendirilmesi gerekir. Rıza onam operasyondan önce alınmalıdır. Yani icazet verilmesi kişinin operasyona e, uygulanabileceği anlamına gelmez. Kişinin rızası da aynı zamanda istediği zaman geri çekilebilir. Burada Yargıtay on üçüncü Hukuk Dairesi'nin bir kararına yer verdim. Ancak Biyotıp Sözleşmesi madde beşteki rıza tanımı birçok Yargıtay kararında atıf yapılmış bir maddedir. İlgilen, ilgili e, numaradan kararın tamamına ulaşabilirsiniz. Biyotıp Sözleşmesi'ne devam edersek, rıza verme yeteneği bulunmayan kişilerden rıza alınması durumu. Burada küçükler veya akıl hastalığı olan kişilerden bahsetmektedir. Genel olarak madde okunduğunda zaten bu kişilerin rızasının alınamayacağı, tam olarak onların rızasına güvenilerek bir operasyon gerçekleştirilemeyeceği, ancak herhangi bir koşulda onların fikrinin, görüşünün alınabileceği bir noktada bir durum varsa onların da başvurulması gerektiğini söylemektedir. Burada aynı zamanda küçükler için düzenlenen bir noktada üç yaşındaki bir küçükle on beş yaşındaki bir küçüğün aynı değerlendirilmemesi gerektiğidir. Türk hukukuna göre on sekiz yaşından küçük herkes küçük olarak kabul edilir. Yasal, yasalar bunu bu şekilde düzenlenmiştir. Ama insanın akıl ve olgunluk seviyesi arttıkça kendine uygulanacak operasyonlar hakkında söz hakkının da artması gerektiği yönünde bir sonuç çıkarılmaktadır. Acil durumlarla rızaya gelirsek, burada hasta hakları yönetmeliğinden farklı olarak acil durumun ne olacağı belirlenmemiştir. Daha çok hekimin e, tasarrufuna bırakılmış bir konudur.
Biyotıp Sözleşmesi'nden devam edelim. Rızanın alınamadığı durumlar vardır ve madde dokuz önceden belirtilmiş isteği düzenlemektedir. Bu durumda biz hipotetik rıza kavramından söz ediyoruz. Hipotetik rıza nedir? Bir aydınlatmaya dayanan istinaden hastanın rıza vereceğini düşüncesine dayanır. Ama bu aydınlatmanın doğru yapılmış bir aydınlatma olması gerekmektedir. Çünkü e, eğer yapılan ilk aydınlatmada bir aksaklık veya bir eksiklik, yanlış bir durum varsa hastanın vereceğini düşündüğümüz rıza, yani hipotetik rıza da e, çürüktür. Hastanın rızası aydınlatma eksikliğinden çökmüş sayılacaktır. Özet olarak deyince hep konularımızı e, toparlayacak olursak, tıbbi müdahaleye yönelik bir rıza olması gerekmektedir. Bu rıza, e, rıza ehliyeti olan bir insandan alınmalıdır ve rıza aydınlatmaya dayanmalıdır. Aynı zamanda rızanın hukuka uygun olması gerekmektedir. Bunları bir örnek üzerinden e, düzenleyecek olursak, örnek verelim. Ötenazi yaptırmak isteyen bir e, insan var. Bu e, ötenazi yaptırmak isteyen insanın bu işleme dair, yani son işlemin sonucunda öleceğine dair rızası var. Rıza ehliyeti de olan biri, on sekiz yaşından büyük, kısıtlı değil, herhangi bir mahkeme kararı yok bu konuda. Rıza aydınlatmaya dayalı olmalı. Yapılacak tabip, hekim bu konuda işlemin nasıl gerçekleşeceği ve sonuçlarının ne olacağı, olası yan etkileri konusunda gerekli aydınlatmayı yapmış, sonucunun ne olacağı konusunda bilgi vermiş. Bu kısımda da bir sorun yok. Gelelim dördüncü ayağa, rıza hukuka uygun olmalıdır. Burada aslında bir sıkıntıyla karşılaşıyoruz. Çünkü bu rıza hukuka uygun değil. Türk hukukunda ötenazi kabul edilmemiştir. O yüzden rıza kabul edilemez. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir eğitim olmuştur. Teşekkürler.